Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün sizlerle eğlenceli ve öğretici, öğrendiklerimizin kalıcı olmasını sağlayıcı bir deney yapacağız. Hazır mısın?
Hazırım.
Malzemelerimizi söylemek ister misin?
Hı hı.
Sulu boyamız,
Sarı boyamız,
iki tane küçük kasemiz,
bir tane küçük kasemiz,
bir tane büyük kasemiz,
bir tane büyük kasemiz,
evet, şırıngalarımız. Evet, şırıngalarla yapacağız deneyimizi.
singalarımız,
Parmaklarımız da güçlenecek bir yandan. Bunlar bizim ilaçlarımızdan çıkan şırıngalardı. Atmadık, sakladık lazım olur oyun oynarız diye. Oyun oynayacağız şimdi onlarla. Hazır mıyız? Büyük kasemiz kenarda kalsın. Şimdi küçük kaselerimize su dolduracağız. Sudan kollarımız ıslanmasın diye kollarımızı sıvayalım biraz. Evet, ikisini de dolduralım. Tamam. Şimdi sulu boyamızı açalım. Aa, içinde ne yok? Fırça yok. Al bakalım. Şimdi sen suyunu sarıya mı dönüştürmek istersin yoksa maviye mi?
mavi,
Tamam, o zaman şu maviyi kullan. Hangi maviyi kullansak? Açık mı, koyu mu? Açık mavi. Tamam. O zaman önce suyumuzu alıyoruz. Bu benim suyum. Senin suyun bu. Sen onu maviye dönüştür. Ben de onu sarıya dönüştüreceğim. Evet. Fırçamızı suya batırdık. Sonra suyumuzu karıştırıyoruz. Bak, benim suyum sarıya dönüşmeye başladı. İyice karıştır. Suyuna sok. Aferin, harika. Şimdi tekrar. Şimdi tekrar. Evet. Hı hı. Renkli sularımız oldu. Ne renk senin suyun?
mavi,
Evet, duyamadım.
mavi,
Mavi, evet. Benimki ne renk?
sarı.
Sarı, evet.
Hadi başkası.
Hı?
Ben başkası.
Ha, el baskısı yapmayacağız şimdi. Şimdi deney yapacağız. Bakalım mavi ile sarı suyu karıştırınca ne renk çıkacak ortaya? Sana birazcık koyu mavi koyalım. Deneyimiz daha renkli olsun. Hmm, harika.
Tamam. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Fırçalarımızı kenara kaldıracağız. Şöyle suyunu süzdürelim. İçine koyalım. Sen de süzdür. İçine koy. Boyamızın işi bitti. O kenarda beklesin. Şimdi şırıngamızı alacağız elimize. Çek bakalım. İlk önce mavi suyumuzu doldurduk. Büyük kabımıza boşaltıyoruz. Bir. Bakalım kaç kez boşaltacağız. Tamam. İki. Bir bastır. Yavaş. Üç. Dört. Beş. Altı. Olmadı. Hava kaçtı içine. Çek. Yedi. Sekiz. Bekle. Dokuz. On. Evet. Hem sayı sayıyoruz, hem suları birbirine aktarıyoruz. Parmaklarımızı güçlendiriyoruz.
Bir daha, bir daha, bir daha.
Şimdi kaç tane koyduk maviden? On tane.
On tane.
Şimdi sarı koyalım bakalım. Hazır mısın? Bakalım karışınca neye dönüşecek? Aa, bir karıştıralım mı?
Bir karıştırayım.
Abi karıştır bakalım neye dönüştü? Hala maviye benziyor değil mi? Evet. Tekrar yapalım. İki. Üç. Şimdi karıştır bakalım bir şeye dönüştü mü? Dönüştü mü?
Dönüşmedi.
Dönüşmedi mi? Hadi gel o zaman bir kez daha sarı koyalım. Evet, bakın. Yeni bir renk çıktı burada. Ne renk oldu bu?
Yeşil.
Yeşil oldu. Evet, işte yeni rengimiz. Yeşilimiz. Beğendiniz mi?
Bakayım.
Beğendiniz mi? Dokunmak mı istiyorsun? Dokun.
<laughs> Çok güzel.
Ne renk suya soktun ellerini?
Bunu.
Ne renk suya soktun ellerini? Yeşil. Evet. Çok eğlenceli. Dur, ellerimizi kurulayalım. Damlamasın etrafa.
Bir daha, bir daha.
Tamam.
Bir daha.
Sil ellerini kurula.
Tamam. Şimdi sana bir soru soracağım.
Bunlar.
Biz yeşil rengi bulmak için hangi renkleri karıştırdık?
Bunlar.
Evet, maviyi karıştırdık. Sarıyı karıştırdık. Yeni bir renk bulduk. Sarı rengi ve maviyi karıştırınca yeşil oldu.
Beğen tuşuna basmayı unutmayın.
<laughs> Ay.
Evet arkadaşlar. Beğendiniz mi deneyimizi? Yorumlara yazın. Abone olun. Başka videomuzu da izleyin. Şeyini deneyimizi kapattı. Kitap deneyimizi de izleyin. Bu deneyi sizce de yapabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.